Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yaşadığım sitenin e, o yakınlarını, büyük parkı size göstermek istedim. Bir sürü insan var, çekmek istemiyorum. Sessizce gideceğiz. Çaktırmadan. Çünkü görürlerse falan yanlış anlarlar. O yüzden kamerayı çok önde tutmamak istiyorum. İnşallah görmezler yani, çaktırmazlar da. Burası yol. Gidiyoruz. Ses çok geliyor ama çok bağırmak istemiyorum yani. Bazı çocuklar var. Ses geliyor. Özür dilerim. Kamdan gelenler de kameraya bakıyor kidir ya. Çocuk sesleri geliyorsa özür dilerim. Bazı çocuk var şu an yakında. Herkesin yanında çocuk var. Buradan aşağı gidiyoruz. Merdivenden. Gidiyoruz. Evet. Sessizce. Çok konuşmak istemiyorum. İyice tanıtacağım sizi buraları. Birkaç kişi bana bakıyor. Çaktırmadan gidiyorum. Yürüyorum şu an, hiç kimse çakmadı. Güzel bir şey. Böyle devam edelim. Burası da size kafeteryayı göstereyim. Kafe yani, kafeterya diyorlar. Bu kafeteryanın nasıl desek? Şşş. Burası kafeterya. Annemgilin bayağı yakınındayım şu an. Annemgil'i de göstermek istemiyorum. Az bekleyin. Geldim. Video çok hızlı uzun olması diye biraz kestiriyor. Ve şu yukarıları göstermeyeceğim. Orada çok ağaç var ya. Uf, hiçbir şey gözükmez. Ve böcekler her yerde dolu böcek. Hiç bakımsız bu. Bir halı sahası var. Ha, halı sahayı da göstereyim. Buna gitmişken. Gidelim. Annem değil şu an tam önümde. Göstermeyeceğim ama size.
Devam ettim. Annem beni çağırdı da beş dakika. Gittim ya. Ulan oha lan. Hay oğlum bu yol niye düz değil ya? Yerde gözlük var. Kimin acaba? Neyse çok çekmiyorum. Sessiz bayağı. Adamlar bana bakıyor. Aa dur size park göstereyim. Oğlum bayağı büyük ya. Neresini göstereceğim? Çocuklar bana tip tip bakıyor. Tamam çık. Halı sahanın oraya geldik. Halı saha bura. Arkasında basketbol sahası var. Oraya da göstereyim. Çok bağırmak, bağırarak konuşmak istemiyorum. Bazıları tip tip bakıyor, yanlış anlayacaklar şimdi. Yüzlerimi de göstermek istemiyorum. En uca geldim. Burada terk edilmiş ev var. Burada tophane var. Şura basketbol işte. Man mangal yapıyorlar. Eve gidiyorum. Al bir çocuk ağlıyor. Bek atlattım. Bana bakmış ağlıyor ya. Nereye gidelim? Şuralara gidelim. Ben burayı gösterdim mi?
Tam çocuk bana tip tip baktı ya. Kapatmak zorunda kaldım. Bir şey yapmasın diye. Yanlış anlamasın diye. Buraya geldik. Ana hiç gitmedim yerlere gidiyorum lan. Vallahi buralara hiç gitmedim ben. Sizle birlikte ben de gidiyorum. He. Yok şöyle. Tamam. Biraz ilerledik. Yine adamların yanından geçerken kamerayı durduruyorum. Hmm. Ben nereye geldim ya? Tüm arabalar buradan geç. Tamam açtım tekrardan araba. Ben görmesin. O yüzden. Ha, ben şu kapıya gelmişim. Yolun oradaki kapıya. Ana! Lan orada güvenlik köpeği var. Kaç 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 kaç. Kestirmeden gideceğim, bekleyin. Geldim. Buradan kaçmaya bak. Hayır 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 hayır. Lan köpek dedim, kaçarken köpeğin yanına bir tane daha geldi. Polis köpeği bile saldırıyor ki. Saldırması adam akıllı. Telefon gördüğü gibi havlıyor. Az saldırısı. Gidiyoruz. <laughs> Evet, kaydıraktan kayacağım. Evet, biz sizin için kaydıraktan kayıyoruz. yüz metre boyunca yürüdüm. Whee! Bu kadar, hadi gidelim. Aga be, size bir şey gösterecektim de dolu ya. Neyse, buradan atlıyorum. Hop. Oh. Atladık. Lan ben annemleri kaybettim, lanet olsun. Annem gün neredeydi lan? Tövbe tövbe. Hmm. Ha buradalar. Annemden mi? Bir şey isteydik.
Evet, annem gelin tekrardan onuncu kez yanına gidiyoruz. Video çekemedik ya. Annem markete gitmemi istedi. Çok iyi oldu. Ha neresi oldu ya? Of. Abi ya yüz metre yukarı çıkacağım şimdi. Sitenin ta ucunda ya. Abi adama kafası. Of. Neyse o zaman daha kese kese videoyu çekeceğim. Öyle olmaz. Çok şey oluyor öyle. Daha daha daha. Daha. Ha, gidiyoruz. Video bayağı uzun olacak. on dakika on dakikaya bölüşürüm o zaman videoyu. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben tekrardan bunun ikinci bölümünü çekeceğim. Çünkü telefon ya YouTube nedense böyle uzun video algılamıyor. Hesabı şarkı yapıyorum. Kaydetmiyor böyle kısa kısa videolar. Neyse, ikinci bölümü tekrardan karşınızda olacak.